Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte cep telefonu selfie ışığı adında BİM'den aldığım bir ışık inceleyeceğim. Daha doğrusu bir aydınlatma aracını inceleyeceğiz. Buna benzer bir ürünü ben birkaç sene önce Çin'den almıştım. O da bu videolarda bazen kullanıyorum. İçindeki pilleri çıkardım. Bunu da denemek için. Yani ikisi arasındaki farkları da bir karşılaştırırız arkadaşlar. Şimdi buna bir gelelim. Herhangi bir marka yok arkadaşlar. Burada NaturaLove diye bir, eğer marka olarak kabul edersek, bir yazı var. Gece karanlıkta en iyi sonuç alabileceğiniz harika bir cihazdır. Selfie çekimler ya da ön kamera çekimleri için tasarlanmıştır. Düşük, orta ve yüksek olarak 3 farklı ayarlanabilir ışık seviyesi vardır. Bir düğmesi var. Basıyorsun. 3 seviye oluyor arkadaşlar. Onları göstereceğim. Burada da aynıları yazıyor. Bu halkanın içinde 36 adet LED'i var. 2 adet 1.5 volt 3A pille çalışır. Yani komanda piliyle çalışır. Piller dahil değildir diye de bir ibaresi var arkadaşlar. Burada da getiren marka, işte kim getirmiş, kim ne yapmış, onlar yazıyor arkadaşlar. Şimdi çok arkadaşlar diyorum. Ağız alışkanlığı, yapacak da bir şey yok. Şimdi ürünü bir açalım. Evet, ürünü pil kapağının arkasında NaturaLove yazıyor. Cep telefonu selfie ışığı adında. Tabi menşe için Çin'den geliyor bunlar arkadaşlar. Bizdekiler etiket basıyor buraya sadece. Yani yapısal farklılıklar, yani siz bir karşılaştırın, hemen hemen aynı. Herhangi bir şey yok. Kıvrımlarına kadar aynı. Şu alttaki mekanizmalar da birebir aynı arkadaşlar. Şurada bir yay var, burada da bir yay var. Hatta şunu ben bir flash'ını bir açayım. Göründüğü üzere yapısal farklar da aynı. Bunun bir tek tuşunda biraz biraz daha yumuşak. Şu siyah şu an. Bu da yenisi. Yani sanki tuşlar biraz farklı gibi gözüküyor ama kesim aynı arkadaşlar. Yani belki birebir aynı firmanın ürünüdür. Bu sadece markasız. Şimdi Çin'den aldığımızı attık, sıra bunda. Şöyle mandallı bir yapı var arkadaşlar, telefonu kavrasın diye. Şuradaki adet silikon var. Ekran mekran falan çizmesin diye. Sadece selfie çekimler için değil arkadaşlar. Ters tutarak normal bir ürün çekimde yapabilirsiniz. Bunda sıkıntı değil. O size kalmış bir şey. Kullanım şeyi. Şurada bir tane lekesi var. Bu çıkmıyor arkadaşlar. Bildiğin leke bu. Evet, ledler burada göründüğü üzere 36 tane led var arkadaşlar. Şimdi bir pilimizi takalım bakalım kademe kademe nasıl. 2 adet 3A pille çalışıyor. Yani kumandanın içine takılan pillerden. Şimdi ilk kademesi bu. İkinci.
Üçüncü. Piller de biraz kullanılmış piller arkadaşlar. Yine de iyi. 3 kademesi böyle. Aydınlatma olarak da şunu kullanalım. Mesela şu objeyi nasıl aydınlatıyor diye bir bakalım. İlk kademe böyle. İkinci kademe böyle. Üçüncüsü böyle arkadaşlar. Yani iki karışlık bir mesafe var arkadaşlar. İki karışlık mesafeden böyle aydınlatıyor. Zaten bir tane var. Bunu niye aldım derseniz bizim bu arada elektrikler bazen gidiyor geliyor. Geceler falan lazım oluyor. Aydınlatma amaçlı. Aldım zaten diğerinde şunda video çekimlerinde dolgu ışığı olsun diye kullanıyorum. Yani böyle bir ürün arkadaşlar. 20 liralık bir fiyat etiketine sahipti. İyi bir şey, hoş bir şey. Kullanılabilir. Ben Çin'den bunu 3-4 yıl önce 15'e almıştım. Bu da 20 lira olması gayet olağan bir şey. Düzgün bir şey arkadaşlar. Kutu içinde herhangi bir kullanım kılavuzudur, şudur budur çıkmıyor zaten. Kullanımı basit bir şey olduğu için öyle bir şeye gerek yok. Garanti belgesi falan da yok. Yanına aldığınız faturanız sizin garanti belgenizdir. Zaten bir de faturanızdır. Bunu unutmayınız. Evet, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz.